Herkese selamlar, ben Murat. Motobolisma'ya hoş geldiniz. Türkiye'de satılan özel üretim olmayan, yani fabrikasyon üretim olup bayilerde bulunan en pahalı motosikletler hangileri biliyor musunuz? İşte ben bunu araştırdım. Karşınızda markaların kendi bünyesindeki en pahalı modelleri. Not: bu video dar gelirli kimselerde nefes darlığı, depresyon, hayattan soğuma ve yaratılış nedenini sorgulama gibi yan etkiler yapabilir. Zararlı olacağını düşünüyorsanız lütfen izlemeyiniz. İyi seyirler dilerim. Evet, videomuz başlıyor. Türkiye'de bayilerde bulunan en pahalı ve sekizinci sırada Suzuki Katana. Arkadaşlar şunu en baştan size söyleyeyim. Bu motosikletler üst klas, yani premium motosikletler. Bu motosikletlerde tek tek ben e, aksesuarlarını, özelliklerini vesaire anlatmaya çalıştım. İtiraf ediyorum, bu ikinci videom kırk beş dakika civarında sürdü. Sadece şunu bilin, bunlar gırtlağına kadar dolu. Yüzeysel olarak bahsedeceğim, bunu en başta söyleyeyim. Çünkü hepsi için aynı şeyi yapacağım. Dediğim gibi ilk motosikletimiz Katana. Katana dokuz yüz doksan dokuz C C, yüz elli beygir, yüz sekiz Newton metre tork, iki yüz on beş kilo. Artı bu motosikletin fiyatı tam iki yüz bin lira. Çok şu Dominar'a benziyor değil mi? Sanki Dominar dört yüze benziyor ama müthiş elit bir motosiklet. Hakikaten çok güzel bir motosiklet. Burada top speed videosu var bir tane. beşinci viteste uzatıp altıya takıyor. Yaklaşık iki yüz elli altı kilometre hıza çıkıyor. Bu, bu naked motosikletler için mükemmel bir şey. yedinci sırada K T M Adventure bin iki yüz doksan var. Benim hayalim, e, motosikletlerinden biri. Hayalimdeki olanlardan. Enduro motosikletler hakikaten çok güzel motosikletler. Dağda, taşta, yolda, çamurda, derede, ırmakta, her tarafta gidiyor. Yani ırmak derken böyle akarsu kocaman değil de böyle dereden, tepeden her taraftan gidiyor. Vallahi yani hayatınızda eğer ki şu an düşünüyorsanız ya ben enduro motosiklet yani veya motosiklet almak istiyorum ama kararsızım, scooter mı alsam, şunu mu alsam hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi kendinize bir güzellik yapın, gidin enduro motosikletlere bakın. Hakikaten enduro sürdüm dersiniz. Lafı uzatmayayım. Bu motorun da hemen özelliklerinden bahsedeyim. Ee, bin üç yüz bir C C motor hacmi, yüz altmış beygir, yüz kırk Newton metre tork, iki yüz on yedi kilo. Bakın bin üç yüz C C ve iki yüz on yedi kilo. Bu motosikletin fiyatı da iki yüz otuz beş bin lira arkadaşlar.
Çok güzel bir motosiklet. Ayakta sürüş yapıyor. Yani Enduro'da bilirsiniz genelde veya bilmeyenler için söylüyorum. Genellikle ayakta sürüş yapılır. Bilhassa bozuk yollarda. Adam iki yüz on yedi kiloyla neler yapıyor. Tanıtım dediğim böyle olur. altıncı sırada Yamaha R bir. Hemen bu motorun özelliklerinden size bahsediyorum. dokuz yüz doksan sekiz C C, iki yüz beygir, yüz on üç nokta üç Newton metre torka sahip, iki yüz bir kilo ve fiyatı iki yüz kırk bir bin lira arkadaşlar. Çoğu insanın hayalidir. R bir, e, gerçekten racing sınıfında en güzel motosikletlerden biri. E, burada mesela özel bir serisi var. R bir M serisi. E, benim söylediğim fiyat R bir için geçerli. Bu, e, biraz daha böyle üzerine düşülmüş, tasarlanmış, işte karbon fiberlerin olduğu falan bir motosiklet. Onun fiyatları tabii daha da yüksek. Bir tane top speed videosu. Bu tarz motosikletler zaten, e, üç yüzün üzerine çıkıyor. Yani ortalama üç yüz beş ila üç yüz kırk kilometre civarında. Yani şimdi bir, önümüzde bir tane daha motosiklet var, o çok daha hızlı gidiyor ama, e, bunlar da mesela dikkatinizi çekerse İbre'de iki yüz doksan dokuz yazıyor. Bu uluslararası bir kanun, nizam, kural gibi bir şey ama yazılımsal olarak bu kırılabiliyor. Yani iki yüz doksan dokuza şak diye çıktı ki beşinci viteste altıya taktı. Hala iki yüz doksan dokuzda mı gidiyor? Hayır, uçuyor. beşinci sırada Honda G L bin sekiz yüz Goldwing. Ya bu, e, Honda'nın dünyadaki belki en premium motoru, en çok sevilen motoru, en güzel motoru. Yani, e, ilerleyen dönemde mesela çok uzun bir müddet motosiklet kullanan insanların hep hayalinde şey vardır. Yani ben de ileride bir Goldwing alacağım, Goldwing süreceğim. E, B M W'nin G S bin iki yüz veya G S bin iki yüz elli ile bu Goldwing her böyle motosikletçilerin hani ömrünce motosiklet kullanmış, e, insanların, sürücülerin hep hayatına girerler. Bu motosikletin özelliklerinden de hemen size bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz C C motor hacmi, yüz yirmi beş beygir, yüz yetmiş Newton metre tork, üç yüz seksen üç kilo. üç yüz seksen üç kilo sizi aldatmasın. Öyle bir, e, dengesi var ki hani şöyle söyleyeyim, dik pozisyonda, e, yani şöyle anlatayım, bir altmış boyunda, e, biraz çelimsiz diye tabir edeyim, genç, e, kadınlarımıza dahi bunu tutturmuşlar, motoru üzerinde durabiliyor. O kadar böyle dengesi iyi. Bu motosikletin, e, fiyatı ise üç yüz elli iki bin lira arkadaşlar.
Renkleri var burada. Kırmızısı, işte artık gri mi diyeyim ne diyeyim, beyazı. Bu e, yan çantalar anladığım kadarıyla bu motorda standart. Şu arka taraftaki olay bu motorda yok. E, çıkmış da olabilir. Model markasından da kaynaklı olabilir. Açık söyleyeyim çok e, bu konuda bilgi sahibi değilim. Bilen arkadaşlar varsa aşağı yorumları yazabilir. Ya şimdi bunlar çok üst klasman olduğu için yani e, şöyle söyleyeyim, bilen kişiye, binen kişiye sormak lazım. Bilmiyorum yani benim hayatımda böyle motor olacak mı? Ama bilen kişi varsa yazsın. Sorumuz şu, şu arka taraftaki çanta standart ya çanta diyorum, yaslanma artı çanta olayı standart mı değil mi, yazarsanız çok sevinirim. Burada bir tane videosu var. Bunda da yok. Valla galiba bu opsiyonel satılıyor. Neyse bakın arkadaşlar, elektrikli cam, A B S'si, o, o su bu su vesaire. Burada bir eşi, beşik elezon sistemi var. İnanılmaz bir şey. Ee, yani bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Goldwing'in öndeki amortisör sistemi aynı şekilde B M W'de e, var bu özellik. Yani bildiğiniz amortisör sistemi değil, direkt e, yola çok güzel oturuyor, işte e, darbeleri absorbe ediyor vesaire. Korkunç zaten ya, ne demiştik? E, üç yüz elli iki bin lira. üç yüz elli iki bin lira para veriyorsanız illaki bir şey olması lazım. Dediğim gibi o kadar fazla şey var ki bu motosikletlerde yaz yaz bitmiyor. Anlat anlat bitmiyor.
Any chance you want to swap places?
Güzeldi. Gerçekten güzel. Dördüncü sırada B M W K bin altı yüz G T L. Hemen bunun özelliklerinden de bahsedeyim. bin altı yüz kırk dokuz C C, yüz altmış beygir, yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip, üç yüz elli kilo. Bu motosikletin fiyatı da üç yüz doksan iki. Az önce mesela Goldwing'e baktık, üç yüz elli iki bin liraydı. Bu üç yüz doksan iki bin lira. Arada kırk bin lira var. Mutlaka bir fark vardır. Ama bu da aynı şekilde arkada yaslanmalı, çantalı, mantalı vesaire. Yani şöyle bir bakalım, hoparlörü, osu busu, çekiş kontroller falan gırtlağa kadar dolu. Ee, B M W daha bile dolu, öyle diyeyim size. Baykuş gibi far vardı, dikkatinizi çektiyse eğer. Yine bir B M W klasiği, Alman disiplini. Yani beyazı beyaz, ne bileyim motor bloğu, ne bileyim egzozu, osu busu. Yani korkunç makineler ya. Gerçekten korkunç makineler. Yani şurada o, ya uçak gibi bir şey. Uçak gibi yani bu kadar büyük bir motosiklete veya bu kadar donanımlı bir motosiklete ihtiyaç var mı sorulabilir ama bilmiyorum yani hakikaten bunların da tercih edenler çok. Burada e, bir video vardı, denk geldi, onu gördüm. Ya, az önceki B M W e, bin altı yüzün az önceki Yolda bir gaz açma videosu vardı. İlgimi çekti. Adam düz yolda eğilmeden bükülmeden hakikaten iki yüz elli kilometre hıza çıkıyor. Vallahi bravo. Bu arada diğer motor devreye girdi. Üçüncü sırada kawasaki Z X on R R. Hemen motosikletin özelliklerinden bahsediyorum arkadaşlar. dokuz yüz doksan sekiz C C, iki yüz on beygir, yüz on üç nokta beş Newton metre torka sahip, iki yüz altı kilo. Bu motosikletin fiyatı dört yüz elli dokuz bin lira. Kawasaki'nin şöyle söyleyeyim, kendine ait birçok patentli özelliği var. Zaten bu dört Japon içerisinde en premium kalite olan, en iyi malzemeyi kullanan, torna kalitesi, plastik kalitesi, kar-, karbon fiber kalitesi en yüksek olan e, marka kawasaki. Yani bildiğiniz üzere e, bu motosikletin fiyatı onun için de biraz yüksek oluyor. Ama yani bir R bire nazaran e, veya atıyorum Honda'nın bilirsiniz C B R bin R R R üç tane R olan ondan falan çok daha donanım olarak özellikleri var. Yani adam diyor ki ben bu kadar malzeme koydum, parasını da isterim gibi. Ama görüntü itibariyle bu arada yeni kafa stili bu. Burada mesela kırılmış bir, e, yazılımla kırılmış bir ibreyi görüyorsunuz. Normalde iki yüz doksan dokuzda kapalı olurdu. Şu an üç yüz, üç yüz ellilerde vesaire. Yani şu yandaki çizgiye bakar mısınız? Biraz daha hızlı gitmiş olsa ne kadar gidecek? Ee, üç yüz elli yedi kilometre hıza çıkıyor. Arkadaşlar bu arada yanlış bilmiyorsam, e, yani yanlış biliyorsam uyarabilirsiniz. E, ortalama bir uçak yaklaşık üç yüz kilometre hızlara ulaştığı an kanatların altındaki oluşan, e, rüzgar basıncı artık yani kanatların altına dolan rüzgar onu artık yerden kesebiliyor. Bu arkadaş şu an üç yüz elli yedi kilometre hızda. Çok ilginç, çok ilginç. Aynen burada da üç yüz elli yediyi görebiliyoruz. Allah versin, gözümüz yok. Yani o, o kadar para, bir daha söylemek istiyorum, dört yüz elli dokuz bin lira. O parayı verdikten sonra ben de o hıza çıkmak isterdim, açık söyleyeyim. İkinci sırada yine, e, konuşmamızı bitirmeden diğer motosiklet girdi. Ducati Panigale V dört R. Bu motor böyle çok zengin olsanız alıp böyle salona koymalık bir motosiklet. Yani o kadar güzel. Yani bakın şuraya, adam kalkmasın diye resmen kafası yerden kalkmasın diye kanat falan yapmış ya. Bunun kırmızısı kırmızı. Yani burada da görebiliyorsunuz. Her tarafı ya baştan aşağı sanat eseri. Zaten diyorlar ki sanat eşittir İtalya. Arabalar olsun, hani motosikletler olsun veya yapı itibariyle olsun, tekneler olsun, en güzel tasarımlar hep İtalyanlardan çıkıyormuş.
Müthiş. Vallahi müthiş, baksanıza. Burada e, başka bir modelimi yoksa atıyorum dış e, kaplaması, granajı e, karbon fiberden mi onu tam anlayamadım. Tamamen aynıya benziyor. Hakikaten e, kırmızısı da güzelmiş, e, siyahı da güzelmiş. Ben kırmızıyı tercih ederdim. Siz hangisini tercih ederdiniz? Yorumlara şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ducati'nin D'si yanına kırmızı ise kırmızı, siyahsa siyah. Yani D K Ducati kırmızı, D S Ducati siyah. Yorum, yorum yaparsanız bunu da parantez içerisinde yazarsanız hakikaten merak ediyorum. Yani hangisini tercih ederdiniz? Yine bir hız videosu. Racing makine olup da hız e, top speed olmaz mı? Burada da iki yüz altmış iki yüz yetmişlerde seyreden bir e, motosiklet. üç yüzlerin üzerine çıkıyor. altıncı viteste. Bu arada bu da yazılımsal olarak kırılmış. Normalde dediğim gibi orada iki yüz doksan dokuzda takılı kalır bu. Ama adamın e, yolları da güzel, dikkat çektiniz mi bilmiyorum. üç yüz otuz bir kilometre hıza çıkıyor. Bre bre bre. <laughs> Ya bu kadar para. Aa, bir dakika, Ducati'nin özelliklerinden bahsetmedim size. Ducati Panigale'nin dokuz yüz doksan sekiz C C, iki yüz yirmi bir beygir, yüz on iki Newton metre tork, yüz yetmiş iki kilo. Bakın R bir iki yüz bir kiloydu. Ducati yüz yetmiş iki kilo. Bunun fiyatı da beş yüz on iki bin liracık. beş yüz on iki bin lira ya, çok para değil. Birinci sırada Harley Davidson C V O Limited. Bu motosikletten şöyle bahsedeyim. bin dokuz yüz yirmi üç C C, yüz yirmi bir beygir, yüz altmış altı Newton metre tork, üç yüz seksen kilonun üzerinde. Arkadaşlar bu motosikletin fiyatı altı yüz dokuz bin lira. Bir de bunun ultra paketi bilmem nesi var. Onun fiyatının daha da yüksek olduğunu söylüyorlar. Hiç chopper bir motosikletim olmadı. Açık ve net söyleyeyim. Yani, e, bunun üzerinde ne kadar yorum yapabilirim onu bilmiyorum. Ama, e, şöyle azıcık bir geriye geleyim. Şu motorda şunu söyleyebilirim size. Torna kalitesi, plastik kalitesi yani premium seviyede. En üst seviyede ya. Bunun daha üstü olmaz. Bakın hani parlakla arkadaki siyah, e, boya nasıl iç içe geçmiş. Ona keza üzerindeki parlaklık yani kromla beraber. Üzerinden baştan sona müthiş bir cila var. Allah bilir hangi cilayı kullandılar. Egzozu, osu, busu vesaire. Bir şey dikkatimi çekti. Onu da y-, yan olarak, e, durunca göstereceğim size videoda. Bunda da, e, tahminimce bu yan çantalar, arka çantalar vesaire, e, standarttır diye tahmin ediyorum. Yani bu, bu şeyin, yani bu tarz motorların Harley Davidson'ın onlarca çeşit böyle aksesuar var. E, farklı farklı firmalar yapıyor.
Hoparlör falan var. Arka koltuğa bakın. Bel yaslama, sırt yaslama, yani bildiğin makam koltuğu. Onlarca firma var ve adamlar kafalarına göre yapıyor. Ve bu tarz motosikletlerin, yani bu Harley Davidson'ların custom, yani kendi tasarım diye tabir edeyim, inanılmaz derecede tasarımları var. Çok fazla tasarıma sahip. yüz on yedi bu arada en güçlü motoruymuş. Harley Davidson'ın en güçlü, en seri motorlarından. Depoda işlemeler vesaire. Yani şunun üstündeki cila var, müthiş bir cila. Şurada bir durdurayım arkadaşlar. Bakın düğmeler, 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 ekranlar, ibreler. Şurada hoparlörler, arkada da vardı. Yani en kötü dört tane, yani surround var bu motorda. Ona keza ön cam, kafalık vesaire harika. Chopper bir motorda dijital ekran görmek de bir ilginç. Yani artık onlar da yeniliklere ayak uyduruyor. Şunun düğme mi olup olmadığını hiçbir türlü anlayamadım. Şurada bir ısıtmayla ilgili bir düğme var ama anlayamadım. Herhangi bir bilgi de e, göremedim. Eğer bununla ilgili bir bilgi biliyorsanız yine dediğim gibi yorumlar kısmına yazıp bizi aydınlatabilirsiniz. Şundan bahsediyorum. Yani orada bir e, elcik plastiğinin bir parçası mı veya bir düğme mi, bir şey mi, onu bilmiyorum. Evet, az önce size e, söylemek istediğimi burada hemen göstereyim. Motorun e, şaseye bağlı şurada bir koruma demiri var. Aynı zamanda bacak e, rüzgar deflektörü görevi görüyor. Aynı zamanda arka tarafta da çantanın orada da koruma demiri. Yani bu ne anlama geliyor? Bu motor yan tarafa düşerse bunların üzerine düşsün, motor çizilmesin veya en asgari e, zararı görsün ki güzel bir şey. Mantıklı düşünmüşler. Allah bilir kaçıncı seviye diskler, e, disklerin işte kaliperleri, frenler vesaire. Hiç şeyden bahsetmiyorum. Motorun işte sis farları powerletmiş, H dörtmüş falan filan. <laughs> Hiç o mevzulara bile girmiyorum. Gırtlağına kadar dolu. Allah bilir hangi lastiği kullanıyor. Yani bunun stok lastiği bile piyasada satılan hangi lastiktir Allah bilir. Ön e, bil aklımda kaldığını anlatayım size. E, elcik ısıtma, koltuk ısıtma, cruise kontrol, hız kontrol, işte power led'li işte lambalar. En güçlü motor bundaymış Harley Davidson serilerinde. İşte bilmem kaç e, kaliperli şeyler, nasıl diyeyim size, frenler, işte bilmem ne hava filtreleri, bir sürü bir sürü şey, bir sürü şey, şanzımanı, osu busu, fren sistemi. Yani bu Kawasaki'nin en dolu, en hızlı demiyorum ama en dolu motorlarından biri, biriymiş. Şurada gördüyseniz koltuk ısıtmanın düğmeleri var, ön arka. Olacak kardeşim, ne demiştik? altı yüz dokuz, altı yüz dokuz bin lira para verdikten sonra ki bu paraya müthiş böyle araba alabilirsiniz. Adam bunu size satıyorsa mutlaka içine koyduğu bir şeyler vardır.
Burada da bir tane hissiyat videosu var. Buldum hususi şurada dijital ekran mesela. Adam burada yapıştırıyor gidiyor. Neymiş? Ee, Harley Davidson hissiyatı buymuş. Yani en pahalı motosikletimiz de bu şekildeydi. Arkadaşlar Türkiye'de bildiğimiz markaların kendi e, marka modelinin içerisinde sattığı en pahalı motosikletlerden sekiz tanesinden size bahsettim. E, şimdi hiç e, yani moralinizi bozmayın. Bunlar ev parası gibi olan bir motosikletler. Şimdi burada arkadaşlarımıza yüz yirmi beş C C, iki yüz, yani iki yüz C C, iki yüz elli C C motosikletlerden de bahsediyoruz, öneriyoruz vesaire. Bu da e, genel kültür gibi olsun. Öyle düşünün. Yani e, alabilir miyiz? İnşallah alırız. İnşallah ileride gelir düzeyimiz çok fazla daha yükselir. Hani atıyorum çılgınlar gibi paramız var ve hani bunlardan iki üç tane alırız, süreriz, kullanırız diye hani böyle diliyorum ama yani o kadar da problem değil. Arkadaşlar Allah sağlık sıhhat versin. İnanın ki en büyük zenginlik işte evmiş, arabamış, yazlıkmış, uçakmış, bilmem neymiş değil. Bir nefes sıhhat. Yani en büyük zenginlik önce sağlık, sonra aile. Şey gibi düşünün, Sakıp Sabancı hatırlarsınız Toyota fabrikasını kurmuştu. İlk Toyota banttan indiriliyor vesaire. İşte adama soruyorlar ne düşünüyorsunuz gibisinden konuşma yaparken keşke diyor bu inan diyor arabayı kendi oğluma verebilseydim diyor, sözlerine devam edemiyor, ağlamaya başlıyor adam. Düşün ya, adam hiper zengin. Hemen işte müdürleri alıyor, götürüyor onu, başkası alıyor, konuşmalarına devam ediyor. Yani ne anlama geliyor? Dünyanın malı var sende ama sağlığın sıhhatin yerinde değil, alamıyorsun, kullanamıyorsun. Arkadaşlar bu züğürt tesellisi değil. İlk önce sağlığınızın, sıhhatinizin kıymetini bilin. Ondan sonra çalışın, kazanın, helal yoldan bir şeyler nasiplenin. Yeter ki isteyin, gerçekten isterseniz Cenab-ı Allah size verir diye düşünüyorum. Bugünkü videomuz böyle oldu. Biraz da uzun oldu. Artık sokağa çıkma yasakları var ya, muhtemelen evde oturuyoruz, izliyoruz diye biraz daha rahat rahat geniş geniş video yapıyorum, açık söyleyeyim. Bugünkü videomuz da böyle oldu. Dediğim gibi bana söyleyebileceğiniz, önerebileceğiniz, şu doğru şu yanlış veya şunu eksik geçmişin diyebileceğiniz bir şey varsa, sürçülisan ettiysem affola, öyle bir şey varsa aşağıdaki yorumları bunlar, bunlardan yazıp bahsedebilirsiniz. Biz de aydınlanalım, yani biz de profesör değiliz, bir şey değiliz. Bilerek, görerek işte bilirsiniz, yani bir bilgi paylaşırsa, paylaşılırsa değerlenir. Bizimle paylaşırsanız ben de çok sevinirim, arkadaşlarım adına çok sevinirim. Kısa zamanda kanal hakikaten çok yükselişe geçti. Abone sayıları çok fazla oldu, izlenme çok fazla oldu. Bundan inanın gerçekten çok büyük böyle motive oluyorum.
Yani beğenen elleriniz dert görmesin, abone olan elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ediyorum. İnanın ki size layık güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir başka motobolisma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.